Erbaa Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Yeşil Erbaa Çevre Platformu Başkanı, Çağ Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doktor Saffet Akkaya.
Platformumuzu kurduktan sonra bizim en önde yaptığımız faaliyetlerden bir tanesi de Erbaalı vatandaşlarımızı bilinçlendirmek, bilgilendirmek için bu standı açmaktı. Standımızı açtık. Her şey bir ihtiyaç üzerine ortaya çıkar biliyorsunuz. Bu platform da bir ihtiyaç üzerine kurulmuştur. Sorun Erbaa'mızda, Boğalı Sakarat yaylalarında siyanürlü, sülfürik asitli bir maden alanının açılmasıdır. Bir çok uluslu şirket yerli ortaklarıyla birlikte Sakarat ve Boğalı yaylalarımızda böyle bir ruhsat aldığını KAP'a açıklamış. Biz de bunu haber alır almaz Erbaa'daki bütün siyasi parti, ilçe başkanlıklarımız, bütün odalar, kooperatifler, sivil toplum kuruluşları, dernekler, ne kadar tüzel kişiliği haiz kurum varsa bir araya geldik ve Yeşil Erbaa Çevre Platformumuzu kurduk. En önemli vazifemiz Erbaa'mızda kaç kişi yaşıyorsa her birine tek tek ulaşarak bu tehlikeyi kendilerine anlatmak. Bu öyle az buz bir tehlike değil, vatandaşlarımızın sağlığını, refahını, geleceğini, çocuklarının yaşam hakkını doğrudan ilgilendiren bir sıkıntı. Erbaa'nın üstü altından değerlidir. Bizim renk renk altınlarımız var Erbaa'da, yaylalarımızda, Kelkit Vadimizde, bağlarımızda, derelerimizde, ormanlarımızda. Bunun örneği Fatsa'da var. Fatsa'ya gittik, gördük. Fatsa'da neler olduğunu izledik, inceledik. Aynı problemin yaylalarımızda, Kelkit Vadimizde yaşanmasını istemiyoruz. Firmanın siyanür ve sülfürik asitle çıkarmayı planladığı maden yeri bu alan. Hiç kimse kimseyi aldatmasın. Biz buradan toprağı alacağız, şu kadar öteye taşıyacağız, kapalı mekanda bunu ayrıştıracağız vesaire gibi böyle bir şey yok. İşte ülkemizde 18 tane şu anda işletimde olan siyanürlü, sülfürik asitli efendim altın madeni var. Gidiniz bakınız, işte Fatsa'ya bakınız, İliç'e bakınız, Kaz Dağları'na bakınız. Hepsinde aynı yöntem kullanılır. Sadece Kelkit'in incisi Erbaa'mız değil, Boğalı yaylalarının eteklerinde konuşlu en az 40-50 tane köyümüz de bu tehditle doğrudan karşı karşıya. Suları kirlenecek, havası kirlenecek, doğası kirlenecek, toprağı kirlenecek. Artık bu köylerden Erbaa'mıza getirilecek olan o örneğin Kozlu'nun meşhur çileği, Ezebağ'ın fasulyesi, efendim Çerkez fındıcağın yoğurdu, sütü artık pazarlarda rağbet görmeyecek. Bunu Fatsalı köylüler söyledi. Eskiden bizim meyvelerimiz, sebzelerimiz havada kapışılırdı pazar yerine gelmeden. Şimdi pazara girdiğimiz zaman insanlar bizden kaçıyor diyor. Bu son derece doğal. Şimdi sormak lazım vatandaşa. Siz hemen 3 kilometre yukarısında Sülfürik bir madenin, altın veya bakır madeninin işletildiği köyün eteklerinde yetişmiş olan fasulyeyi yer misiniz? Çileği yer misiniz? Oranın suyunu içer misiniz? Hayır. Erbaa platformu kurulduktan hemen birkaç hafta sonra aynı dertle muzdarip olan Niksar'ımızda da bir platform kuruldu. Taşova'mızda da bir platform kuruldu. Amasya'da da gene platform kuruldu. Efendim Reşadiye'de de gene bir platform kuruluyor. Yani bütün Kelkit Vadisi ayakta. Bu sadece Erbaa'nın sorunu değil, Amasya'mızın ve Tokat'ımızın sorunu. İlgililerin bunu böyle dikkate alması gerekiyor. Yani bu 3-5 kişinin böyle laf olsun, macera olsun diye bir araya gelerek oluşturduğu, spor olsun diye, bilmem romantizm olsun diye bir araya geldiği bir oluşum değil. Vatandaşlarımız bilsin ki attıkları hiçbir imza kaybolmayacak. Biz bu imzaları işte Erbaa Kaymakamlığımız olmak üzere sıralı mülki amirliklere, Tokat Valiliğimize ileteceğiz ve bunu siyasi partilerimizin genel başkanlıklarına, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yapacağız. Ve bunu da Kelkit Vadisi'ndeki diğer platformlarla birlikte yapacağız. Çünkü bu iş sadece bizim değil, Erbaa dışında İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, ülkemizin birçok yerinde yaşayan ve gözü kulağı burada olan çok büyük bir vatandaş kitlesinin de burada çok büyük katkısı var. Onların da emeğini asla inkar edemeyiz. Hepsine de buradan teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum platform başkanı olarak. Bir cümle daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
Erbaalı değerli hemşerilerimiz, lütfen meydana geliniz, platformumuzu ziyaret ediniz, imzalarınızı atınız. Bu belki sizleri değil, belli yaş üstü insanları değil ama özellikle çocuklarımızı, evlatlarımızı çok yakından ilgilendiren, çok kutsal, çok mübarek bir faaliyet. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi platformumuz adına saygıyla, sevgiyle kucaklıyoruz. Sağ olun, var olun.